Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugün farklı bir işlem anlatacağım size. Bugünkü işlemimiz ailelerin bir araya gelip kendileriyle ve eşleriyle yakınlıklarını sağlamak işlemi. Bu işlemi yaptırmak için beni arayabilirsiniz. Bu işlemi yaptığımızda aileleri bir araya getirebiliriz. Sevenleri bir araya getirebiliriz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz beni arayabilirsiniz. Ben Ertuğrul Hoca. Her daim size yardımcı olacağımı bilin isterim. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem arkadaşlarımızla aramızdaki olan sevgiyi, huzuru daim etmek ve hiçbir şekilde bozulmamasını sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş yerimizin bereketini açmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilir, ayrıntılı şekilde konuşup işlemlerine başlarız. Allah'a emanet olun.